Mağazamızın vitrin genişliği üç altmış, e, derinliği ise sekiz altmış derinliği var. E, tavanda floresan aydınlatmamız söz konusu. Isınma olarak da merkezi ısınma, kalorifer. Burada da vitrinimizi görüyoruz. Evet, geniş bir alanımız söz konusu. Aynı zamanda tuvalet ve mutfağımız da var. Mutfağımız, mutfak dolapları, tuvaletimiz. Aynı zamanda sıcak su şofbenimiz, duş yapma imkanımız da söz konusu eğer ihtiyaç duyarsak. Evet. Derinlik olarak da sekiz altmış derinliğimiz var. Yerdeki karelerin her biri altmış santimlik kareler. altmışa altmış. Daha da gidiyor. Evet. Burayla ilgili bizimle irtibata geçmek isterseniz sıfır beş yüz otuz iki dört yüz seksen sekiz seksen sekiz Remax Kağan OMAY. Hayırlı olsun.